Arkadaşlar, bugün sizinle beraber kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk baş arkadaşlar şöyle size göstereyim. Efsane bir şekilde arkadaşlar. Tam tamına bilmiyorum kaç kutu açacağımızı. Şimdi ilk buradan başlıyoruz bak arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bak o zaman buraya girelim abi. Buraya ilk baş küçük küçük kutuları açıyorum. Altınları falan alıyorum. Hadi be, o kadar da titredi ya. Şimdi büyük kutulara geldi vakit. Evet arkadaşlar, şimdi büyük kutuları açıyoruz. Şimdi büyük kutuları açıyoruz. Hala bir şey çıkmadı. Mega kutudan bir şey çıkar yani, inanıyorum. Evet, şu an mega kutuya geldik. Ya kodu yazmayı unutmuşuz. Neyse, kodumuzu yazalım. Landi çıktı arkadaşlar. Landi kodu. Biz de B F A'ya geçtik. B F A'ya. Şimdi arkadaşlar buraya basıyoruz. üç, iki, bir. Ya başla. Hadi ya. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.